Kenara. <laughs> Şimdi. Ben burada yana kayıyorum.
Evet, bugün Arda'ylayız. Tramvayı çekemedim maalesef çünkü bizim dersimiz bir ders erken bitti.
Ankastres tek başına.
Şimdi tramvaya bineceğiz.
Durum bildirimi.
Durum bildirimi.
Adem elması.
Nerede?
Adem. Adem.
Adem
Çok soğuk.
Adem elmayı yedikten sonra kararır.
Işığımız da geldi.
Benziyor.
Evet.
Değil mi?
Evet, şu an tramvayı bekliyoruz. Ceyda bizi bırakıp gitti. Ve şu anda pişman oldu.
Satıcı Ceyda.
Hala bizi bekliyor. Neyse.
Nice one.
<laughs>
Nice one. O kafalar.
Saçlarımı yine kıvırcık yaptım da bak bu sefer yani bilmiyorum.
Ben tavuz yaptım tavuz.
Topuz.
Çek.
Çok kalabalık ya. Saçlarım da bozuldu. Baksana Ecrin saçıma bak ya.
Bir de video alıyor.
Ecrin bana mantı al. <laughs> Ben mantı istiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ne oluyor?
Bilmiyorum şunu görün.
Kanka?
Sesli konuşan meyve sandım.
Bak bak avokadoya bak. Ne yapmışlar
Bu avokado değil bu arada. Avokadoymuş Bakayım nasıl?
Avokado.
Taze mi? Taze. Böyle seçiyorsun avokadoyu.
Sır.
Isır aynen. Arkadaşlar bugün planlarımız bilardoya gitmek artı okey'e gitmek artı bir de yemek yemek. Pişti dolu. Öyle işte o kafalar. Hadi sen bir suyunu al.
Evet, bugün okey oynamaya geldik.
Benim telefon öldü öldü. Arası
Ve şunlardan aldık.
Bana ben de.
Bunlardan aldık.
23 dakika.
Evet, bugün
Arkadaşlar katık alıyoruz. Okeyimiz bitti. Bunları tokatladık. 3-1. 3-1 koyduk. Ve katık yiyeceğiz Zurna sahilde. Sonra bilardo oynayacağız. Sonrasını bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Ben bugünü seçtim.
Ben 2 haftadır şeye girmiyorum. Biyoloji, coğrafya, kimya. Sınavda da bana
Bak şu saçım ne güzel ama bu saçım
Buna bak ya bütün karizmam bu sivilce bozuyor şu an.
Hayır ya gözükmüyor bile. Gözüküyor mu?
Gözükmüyor bile.
Bir şey olmaz.
Bu şerefi bana andığımız olarak. <laughs> Biz ya biz kuru yemiş yeriz, tombalamızı oynarız, çayımızı içeriz, mandalinamızı yeriz. Ama yılbaşı yok abi.
Yok kanka, biz yapamıyoruz.
Bizimkiler yılbaşını kutluyor.
Sadece
Kutluyor dedim ya yani yılbaşı ağacı alsam kızmazlar.
Ya ben büyüyünce evim olunca alacağım. İnşallah. Ece Başkan ole. Ece Başkan ole.
Yılbaşı
Hi guys bro, manyak bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar, saçımı gösteriyorum.
Okulu göstereyim mi şimdi okul böyle? Geri zekalı ben okulu göster. <laughs> Saçı inanılmaz iyi oldu.
Çok seksi, seksiyim.
Çok. Şimdi bugün uykum olduğu için bu çok sinirliyim ha. Aşırı sinirliyim kanka. Sen uykusuz olduğun zaman sinirli oluyor musun?
<laughs> Alıyor.
Oluyor musun?
Canlı gür bir sesle. <laughs> Kapa kapa. Saçlara bak.
Saçım niye böyle kanka, baksana.
Buralardan kabarmış saçlarım ya.
Bugün Ecrin bir adam dövdü.
Kanka bak.
Adam ne lan? O adam mı geri zekalı?
Ama bak buram bir şey söyleyeceğim. Ben iki tane kavgada üstüne aldım, sıraya yatırdım bu arada. Onu söylerse ben de tutanak tutarım.
Olursun. O sana karşı bir şey yaptı mı?
Elimden tuttu.
Hiçbir şey yapmamış. Yürüsene. Yürüsene. Aa, çocuğum var. Çok tatlı. Bakayım. Ay maşallah.
Seriyordu. Bir foto çek ya şöyle bir.
Evet ya.
Evet, nasıl olmuş?
Güzel. Kuşlar düzleşmiyor bilerek.
Düzleşmiyor, düzleşmiyor.
Kanka çok kabardı değil mi saçlarım?
Dalgalı kalıyor. Kıvırcık ya.
Bir şey söyleyeyim, saçlarım çok kabardı mı?
250. Düzelmiyor, kıvırcık ya, ondan düzelmiyor.
Gel gündüzle gece ol.
Ama düz olunca bence çok böyle olgunsu.
Gel gökyüzünde yıldız olalım.
Aa, video çekiyormuşum.
Seninle mutlu yarınlara koş. Kanka demin... Ay pardon.
Kanka niye beni 05 çekiyorsun?
Kanka bir de video çekiyorum.
Sen 05. Ya da çekme. Ya da çekme. Mekle'ye girecektik.
Arkadaşlar tramvayda...
Yok, Mekle'ye girecek.
Aa çağır ya. İyi sen ne yapıyorsun?
Niye böyle bir şey yapıyor? Senin büyük olduğunu biliyor mu?
En yakın arkadaşım gidip ona Kanka bu ne ya?
Bir dakika bir dakika. Senin büyük olduğunu biliyor mu? Bilmiyor bence. Çok kötüyüm.
Evet, bugün tramvay durağına geldik şu an.
Kanka çok çirkinim.
<laughs> Hayır, çok güzelsin.
Ben yüzünden emoji koyabiliyor musun?
Koyarım.
Bak.
Ecrin.
Ezgi. O sırada bizim alaka.
Bizim alaka iyi ya.
Kaç derece lan hava acaba?
Kombinim çok iyi bence.
İnanılmaz.
Ama forma yok.
Forma niye yapmadın?
Yetişemedim forma giymeye. Bu yalana bak.
At yalanını.
At yalanı. Kalk sabun kokusu.
Gerçekten. Kurur kurur şimdi.
Bereyi çıkarsam acaba kurur mu? Bence bereyi çıkartmalıyım.
Rujum çok kırmızı duruyor. Aşırı kırmızı.
Baksana saçlarım uç kafası ıslak.
Ya çok tatlı kıvırcık. Öyle bu hafta sonu video atacağım.
Kanka artık şükürler olsun at yani yalancı.
Söz.
Yalancı Zeynep olarak söylüyorum. 3 aydır video atacak hala atacak. Tamam.
Bak saçlarıma birisinin... Abi video.
Video mu? Size telif atarım lan. <laughs>
Moralim bozuk.
Ama gelir. Büyük ihtimalle gelir.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gelmeyecek.
Umarım bozma.
E gelmeyecek abi, gelecek mi? Gelseydi şu an buradaydı.
Gelmedi, saat 1 oldu. Aga şimdi diğer okullar öğle teneffüsüne çıkıyor, biz okula gidiyoruz.
Oha haydi.